Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. Kader ile ilgili kavramlar konusuyla karşınızdayım. Sesimden de anlaşılacağı üzere üşüttüm. Hasta da olsak sizler için çalışmaya devam ediyoruz. Sizlere bir şey olmasın. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olursanız sevinirim. Hazırsanız başlayalım. Günlük hayatta kader ile ilgili birçok kavram kullanıyoruz. Bunlardan bazılarına bakacağız. Ömür, ecel, rızık, tevekkül, başarı, başarısızlık, sağlık ve hastalık kavramlarını detaylı işleyeceğiz. Ömür ve ecel. Ömür, doğumdan ölüme kadar geçen sınırlı zaman dilimine denir. Ecel ise ömrün sona erdiği o ana denir. Allah Celle Celaluhu sizi topraktan sonra nutfeden yaratmıştır. Allah Teala insanları yaratmıştır ve bir ömür bahşetmiştir. Kimi altmış, kimi kırk, kimi yirmi, kimi yüz sene yaşar. Bir insan seksen yıl yaşadı diyelim. seksen yıllık yaşamı onun ömrüdür. seksen yaşında vefat ettiği o ansa ömrünün sona erdiği o an eceldir. Eceli gelmiştir deriz biz vefat edenlere. Her canlı ölümü tadacaktır. Sonunda bize döndürüleceksiniz. Allah Teala diyor ki her canlı ölümü tadacaktır. Sonunda bana döndürüleceksiniz diyor. Madem ki ömrümüz sınırlı, kısıtlı ve sonunda Allah'a döneceksek bizlere düşen de dünya ve ahiret dengesini korumaktır. Bu dünyada gezeceğiz de, dolaşacağız da, eğleneceğiz ama ahiretimizi de unutmayacağız. Çünkü bu ömrün sonunda ahiret var, hesaba çekileceğiz. Buna göre de yaptıklarımıza dikkat etmeliyiz. Ömrümüzü boşa harcamamalıyız. Rızık, Allah'ın canlar için yarattığı tüm nimetlere denir. Yeryüzünde yaşayan bütün canların rızkı Allah'a aittir. Yeryüzüne baktığımızda karıncasından tutun uçan canlısına kadar hepsi karnını doyurur ve evine bir yemekle gider. Ağılda oğlak doğunca derede otu biter. Bir atasözümüz var. Ne anlama geliyor? Ağılda bir canlı doğduğunda derede Allah-u Teala onun rızkını yetiştirir. Yarattıklarına maddi ve manevi her türlü rızkı veren anlamına gelen sıfatı Rezzaktır. Arapçası yazıyor, ben Türkçesini buraya yazıyorum size. Rezzaktır. Allah'ın yarattıklarına maddi ve manevi her türlü rızkı bolca veren anlamına gelir Rezzak. İnsan ancak kendi çalışmasının karşılığını elde edebilir. Onun çalışması ileride kesinlikle gözler önüne serilecektir. Sonra çalışmasının karşılığı kendisine eksiksiz olarak verilecektir. Bu ayet-i kerimeye göre eğer insan dünyada daha çok çalışırsa Allah ona daha çok rızık verir. Çünkü bazı insanlar şöyle diyebilir. Madem rızkı veren Allah'tır, o zaman ben çalışmayayım, rızkım benim ayağıma gelir. Tabii ki de her canlıya rızkı Allah Teala veriyor ama çok çalışana daha çok veriyor ve hem bu dünyada hem de öbür tarafta çalıştığının karşılığı eksiksiz olarak verilecektir. Bunu Allah Teala söylüyor.
Bizler de bu dünyada çalışmamıza, rızkımıza dikkat edeceğiz. Elde ettiğimiz rızkımızın haramdan değil de helal yoldan olmasına dikkat edeceğiz. Böylelikle Allah yaşamımızı ve rızkımızı daha da bereketlendirecektir. Tevekkül. Kelime anlamı dayanmak, teslim olmak, güvenmek gibi anlamlara gelir. Terim anlamı ise hedefe ulaşmak için maddi ve manevi elimizden gelenleri yaptıktan sonra Allah'a dayanıp güvenmek, sonucu Allah'a bırakmaktır. Bir öğrenci sınavlarında başarılı olabilmek için ders çalışıyorsa üstüne düşen görevi yapmış oluyor ve girdiği sınavdan yüksek not alabilmesi için de Allah'a dua ediyorsa doğru tevekkül yapmış oluyor. Çünkü üstüne düşen görevi yaptı ve sonucu Allah'a bıraktı, Allah'a dua etti. Bir sahabe Peygamber Efendimiz'e ya Resulallah, devemi bağlayıp mı tevekkül edeyim yoksa devemi bağlamadan mı Allah'a tevekkül edeyim, yani Allah'a dua edeyim? Peygamber Efendimiz doğru tevekkül anlayışını şöyle söylüyor. Önce üstüne düşen görevi yapacaksın, sonra Allah'a bırakacaksın. Yani deveni bağla, öyle tevekkül et. Yoksa sen üstüne düşen sorumluluğu yapmadan dua edersen bu doğru tevekkül anlayışı değildir. Ölümsüz ve diri olan Allah'a güvenip dayan, onu hamd ile tesbih et. Allah Teala diyor ki sizler üstüne düşeni yaptıktan sonra bana güvenin ve beni tesbih edin, bana şükür edin diyor. Bizler de hedeflerimize ulaşırken üstümüze düşen görevleri yapıp Allah'ımıza bırakacağız, Allah'ımıza güveneceğiz, ona dua edeceğiz. Başarı ve başarısızlık. Allah Teala insana akıl ve irade vermişti dedik. İnsan aklını ve iradesini kullanarak hedefine ulaşmaya çalışır. Bunun sonucunda ya başarılı olur ya da başarısız olur. Asıl en önemli olan zulüm ve haksızlık yapmadan başarıya koşmaktır. Kimsenin hakkına girmeden, kul hakkına girmeden başarıya ulaşmak ve çalışmaktır. İşte bunlar dünyada ve ahirette çabaları boşa giden kimselerdir. Onların hiçbir yardımcısı da yoktur. Allah Teala diyor ki eğer bir hedefinize ulaşırken zulüm yapıyorsanız, haksızlık yapıyorsanız sizin emeğiniz hem dünyada ve hem ahirette boşa gider. Bu kazancınızın karşılığı yoktur diyor. Allah katından bir yardım ve yakın bir zafer vardır. İnananlara müjde ver. Eğer siz bir şeyi hedeflemişseniz, üstünüze düşen sorumlulukları yapıyorsanız ve Allah'a da güveniyorsanız Allah Teala diyor ki yakın bir zamanda zafer vardır. Sizler de L G S sınavına hazırlanırken üstünüze düşen görevleri yapacaksınız. Düzenli bir şekilde ders çalışacaksınız. Bol bol soru çözeceksiniz ve tevekkülünüzü yapacaksınız. Allah'a bolca dua edeceksiniz. İnşallah Allah Teala da sizlere bir zafer nasip eder.
Sağlık ve hastalık. Sağlık insana verilmiş en büyük nimetlerden bir tanesidir. Hastalık ise insan sağlığının bozulmasıdır. İnsan sağlığın kıymetini hasta olunca anlar. Bizler hasta olmadan sağlığımızın kıymetini bilmeliyiz ve Allah'ımıza şükür etmeliyiz. Allah-u Teala diyor ki ey insanlar, yeryüzündeki şeylerin helal ve temiz olanlarından yiyin. Allah-u Teala diyor ki yiyin için, israf etmeyin. Yeryüzündeki şeylerin helal ve temiz olanlarından yiyin. Sağlığınıza zararlı şeyler yemeyin, içmeyin diyor. Günümüzde sigara biliyorsunuz ki birçok şeye zarar veriyor. Vücudumuzun birçok organına zarar veriyor. Bizler sigaradan kaçınmalıyız, abur cuburlu yiyeceklerden kaçınmalıyız. Kısacası sağlığımıza ne zararlı ise onlardan kaçınmalıyız. Çünkü Allah-u Teala bizi böyle yaratmıştır ve bize sağlık nimetini vermiştir, emanet etmiştir. Bizler de emanete sahip çıkmalıyız. Sağlığımızı korumak için yiyip içtiklerimize dikkat etmeliyiz. Konumuzun pekişmesi için Ölçme Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün yayımlamış olduğu örnek sorulara bakalım. Aşağıdaki öğrencilerden hangisi ödevini yanlış yapmıştır? Öğretmen öğrencilerinden emek ve rızık konusuyla ilgili bir ayet veya bir hadis bulmalarını istemiştir. A. Ali, hiç kimse kendi kazancından daha hayırlı rızık yememiştir. Kendi kazancı nedir? Emek verdiği bir kazançtır. Emek ve sonuçta rızıka ulaşmış. Emek rızıkla ilgilidir. Doğru. B. Fatma, eğer müminler iseniz ancak Allah'a güvenin. Bu nedir? Bu tevekkülle ilgili değil mi? Rızıkla ilgili değil. Tevekkül ile ilgili. C. Hümeyra'ya bakalım. Sizden herhangi birinizin sırtına bir bağ odun yükleyip onu satması dilenmesinden daha hayırlıdır. Bu da nedir? Yine emek rızıkla ilgili. D. Fikri'ye bakalım. Gerçekten insan için kendi çalışmasının karşılığından başka bir şey yoktur. Yine emek rızıkla emek vermekle ilgili. Ama B. Fatma nedir? Tevekkülle ilgili. Birinci sorumuzun cevabı B şıkkı. İkinci sorumuz, metinde anlatılanlar aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilişkilendirilemez? Ahmet Bey, tarımsal üretimi etkileyen faktörleri dikkate alarak tarımın bilinçli yapılması konusunda çevresindeki çiftçilere örnek oldu. O üretime başlamadan önce toprak analizi yaptırdı. Çıkan sonuçlara göre tarlalarında hangi sebzeleri yetiştirmenin daha uygun olacağı konusunda uzmanlara danıştı. Aldığı tavsiyelerden hareketle tarlalarına uygun sebzeleri ekti ve gerekli bakımları yaptı. Bol ve kaliteli ürün alabilmek için Allah'a dua etti. Hasat mevsimi geldiğinde de hem verim hem de kalite açısından iyi bir sonuç elde etti. Bakalım rızık, A şıkkı rızık. Rızık var mı?
Bakın burada sonda ne diyor? Hasat mevsimi geldiğinde hem verim hem de kalite açısından iyi sonuç elde etti. Yani hasadından iyi rızık gelmiş, elde etmiş rızık var. Emeğe bakalım. Emek vermiş Ahmet Bey. Ne yapmış? Üretime başlamadan önce toprak analizi yaptırıyor. Hangi sebzeleri yetiştirme konusunda uzmanlara danışıyor ve ne yapıyor? Sebzeleri ekiyor. Bakımını da yapıyor. Emek de vermiş. C. Şükür var mı? Şükür şu anlık göremiyorum. Tevekkül var mı? Hemen bakıyoruz. Önce üstü, şükür, tevekkül neydi? Üstüne düşeni yapacak. Allah'a, sonra da Allah'a dua edecek. Bakın üstüne düşeni zaten yapmış, emek vermiş ve bol ve kaliteli ürün alabilmek için de Allah'a dua etti diyor. Tevekkül de var. Şimdi tevekkül yapan insan siz otomatikmen şükür de etmiş olarak düşünebilirsiniz ama paragrafa baktığımızda iyi sonuç elde etmiş, gerisi gelmemiş, burada yazmıyor. Yani Allah'a teşekkür ettiğiyle ilgili herhangi bir bir şey yok. Ondan dolayı şükür paragrafta geçmiyor. İkinci sorumuzun cevabı da C şıkkı. Üçüncü sorumuz, bu metinde anlatılanlar aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilendirilemez? İnsan rızkını kazanmak için Allah'ın koyduğu yasalar çerçevesinde çalışıp çabalar. Karşısına çıkan imkanları değerlendirir, tercihlerde bulunur ve kendine uygun işi seçer. Allah da yaptığı işin gereklerini yerine getiren kişiyi rızkını verir. Bakalım A kader. Direkt zaten kaderle ilgilidir. Bu Allah'ın koyduğu yasalar çerçevesinde çalışıyor, çabalıyor, kaderiyle uğraşıyor, kaderini yönlendiriyor. Karşısına çıkan imkanları değerlendiriyor. B'ye bakalım, ecel var mı? Yok, cümlemizde, paragrafımızda ecelle ilgili bir şey yok. C irade. Bakın burada iradesi var mı? Hemen karşısına çıkan imkanları değerlendiriyor, tercihte bulunuyor. Tercih meselesi direkt iradeyle ilgilidir. İrade de var. Emek var mı? Tabii ki de burada çalışıp çabalaması direkt emek de var, emek de veriyor. Ama ecelle ilgili hiçbir şey yok. Üçüncü sorumuzun cevabı da B şıkkı. Konu anlatımımızın sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize başarılar dilerim. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.